Bucam. Şu benim sıpam. Az önce köpek avladı. Atların ürktüğünü gördük. Acaba bir şey mi geldi diye. Sonra dürbüne baktım. Bir tane sıpa var. Kafasında da torba. Gel, gel, gel. Pişi, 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 pişi. Muhtemelen kafasına geçirip bağlamışlardır. Eğer kafasına yani şu normalde bağlamasalar, yanlışlıkla kafası girmiş olsa o torba çoktan düşmüştü. Sonuçta bu sıpa kafasını kaldırıyor, indiriyor. %100 o kafasına torba geçirilip bağlanmış bir şekilde yapılmıştır. Bunu yakına gittiğimizde göreceğiz. Pişi, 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 gel, gel. Pişi, pişi. Pişi. Pişi, pişi, pişi. Pişi. Gel, gel, gel. Pişi, pişi, pişi. Pişi. Uy, şunlara bak. Maşallah, dev olmuş, dev, dev. Minoklarım dev olmuş. Hello, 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 hello. Maşallah dev olmuşlar benim minoklarım. Şiko. Minoklarım dev olmuş, dev, dev. Devlerim benim, dev. <laughs> Uy, bu da küçücük. Kışın yanımızda doğdu bu. Şu benim kırmızım, kırmızım, kırmızım. Male cani. Gel, gel, gel. <laughs> Gel seni yerim Bubi. Male cani. Seni yerim Bubi. Kubanik. Şey. Şey. Ben seni yerim, yer faresi seni. Senin güzelliğine ölürüm Male. Boncukum. Bonci bonci. <laughs> Karnı büyümüş. Nedense TJK'ya gönderdiğimizde zayıf geldi, bakımsız geldi. Annesi de bakımsız geldi. Çok kilolu göndermiştim. Ama şu arkadaki at çok bakımlı gelmiş ki gönderdiğimizden daha iyi gelmişti ama bu ikisi çok bakımsız gelmişti. Nasıl olduysa aynı yer. Neyse. Pişe, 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 pişe. Çıka. Pişe, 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 pişe.
Neyse. Öyle kocaman olmuşlar. Pişi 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 pişi. Dev olmuş dev benim atlarım, dev taylarım dev olmuş. Küçücüktü küçücük. Ha, geldiğinde şu küçük taya kadardılar geçen yıl. <laughs> Şimdi devler dev. Maşallah. Maşallah maşallah. Bu at da tüylerinde hiç beyazlık yoktu. TCK'ya gönderdik. Nasıl olduysa böyle benekler, beyaz benekler oluştu. Bunu da anlayamadım. Tabii ilkinde gebe kalmamış. Tekrar bir ay daha beklediler. İlaç uyguladılar. Öyle mi oldu, nasıl olduysa atta beyaz benekler oluştu. Gönderdik, 2 ay sonra bu şekilde geldi. Pişe pişe pişe. Budum. Pişe. Pişe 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 pişe. Bak, kafasında torba var, resmen dağa doğru çıkıyor. Dağa doğru. Yönünü kaybetmiş. Nasıl bir iş ya? Benim sıpam olsa sese doğru gelir. Başkasının sıpası mı anlayamadım ama benim sıpaya yapmışlardır. Gel. Pişi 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 pişi. Pişi. Gel. Pişko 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 gel. Pişi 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 pişi. Gel. Pişi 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 pişi. Pişi. Pişi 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 gel. Pişko. Pişi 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 gel. Gel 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 gel. Pişi. Pişi. Malyacan. Gel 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 gel. Pişi gel. Pişi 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 pişi. Gel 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 gel. Gel. Bubi. Pişi. Bunlar onun kafasına torba olduğu için ürküyorlar görünce. Benim atlar. Pişi. Gel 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 gel. Pişi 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 pişi. Bak. Kafasını bağlamışlar çok belirgin bir şekilde. Torbayı kafasına koyup bağlamışlar boyun kısmında. Pişi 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 pişi. Bubi. Pişi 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 pişi. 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 Boncuk. Gel. Pişi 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 pişi. Gel.
Pişe. Pişe, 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 pişe. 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 Ay. Pişe. Boncuk. Bombi. Pişe, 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 pişe. Pişe. Pişe, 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 pişe. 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 İlk gördüğümüzde şu aşağıdaydı. Kafasında torba olduğu için, önünü görmediği için böyle dağa doğru gidiyor. Sesimi biraz durdurun bakalım. Yoksa dağın zirvesine çıkacak. Pişe. Boncuk. Pişe, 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 pişe. Pişko. Pişe. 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 Pişko. Bobby. Bobby. Bak. Kesinlikle bağlanmış. Yakından bakalım. Bobby. Bak erkek bizim sıpa. Bak. İşte bunların adı insan. Torbayı eşeğin kafasına bağlamışlar. Görüyor musunuz değil mi arkadaşlar?
Kafasına torba bağlamış. Şerefsiz. Seni şerefsiz. Geçen yıl inekleri devamlı bizim kapının önüne geliyordu. Benim hayvanlarım var. Günde en az 2-3 kez ben her gün aşağı çeviriyordum ama hayvanlara zulmetmiyordum. Ama bunlar nasıl? Bakıyorsunuz değil mi? Benim sıpam hayvanların yanına gidiyor diye onları kovalıyor ya da yanında duruyor diye rahatsız oluyorlar. Sanki senin kendin inekleri geldiğinde burada 3 kez işimi gücümü bırakıp onları aşağı itmekten ben rahatsız olmuyordum değil mi? Ben sizin hayvanınıza zulmetmedim ama siz hemen sürekli dağda bağladınız, susuz bıraktınız. Şimdi torba kafasına torba takmış. İnsaniyetten namını almayan çok zeki. İşte böyle. Kafasına torbayı koymuş. Ben şimdi şu dağın zirvesine bu hayvan çıkacaktı ben gelmezsem. Fark etmezsek. Orada da kurt yer. Evdeydi, köpekler avladı. Baktık atlar ürküyor. Dürbünle baktım, atlar bir şeyden ürküyor ürküyor. Tesadüf fark ettim ki orada bir sıpa var. Kafasında da torba var. Hani yanlışlıkla torba mı geçmiş bir şey yerken diye. Aynen. Yani torba geçmiş olsa kafasını indirir. Bu hayvan kafasına düşerdi. Aynı tahmin ettiğim gibi sıpanın kafasını torbayla bağlamış şerefsiz. Öyle. %99'a bunu yapan kalender perişan. Bir ikinci ihtimalde Taylan ölmez. Öyle. Bıdı. Boncuk'um. İşte şahsiyetli karakter. Çok şahsiyetli. Minnokum gel. Seni yerim Pompi. Senin kafanı bağladılar mı? Malican. Malicani.
Dur la. Dur bakayım, açacağım kafanı. Dur dur dur. Boncuğum. Küçük boncuğum. Dur bakayım. Dur. Ha? <laughs> Şöyle arkadaşlar, şurada ip yok. Boynunu sarmış. Şurada da bir şey yapmış. İpi çıkarıp düğüm atmış. Bugün bu var. Yarın sen benim elime düşersin. Yarın sen hayvanlarına buraya gelirsin. Ha? Yarın hayvanlarını buraya sürersin sen. Etme bulma dünyası. Bakın. Etme bulma dünyası. Siz nasıl davranırsanız biz de size öyle davranırız. Bu bu kadar basit. Tabii biz hayvana karşı böyle sizin gibi gaddar değiliz ama biz sizin hamlelerinize karşı biz de bir yaptırım yaparız size. Hayvan gözü görmüyor. Hayvan dağın zirvesine çıkacak. Şöyle gidiyor. Atlar ata geliyor. Bu da oraya gidiyor onların peşine. <laughs> Adamlar dağda tutup bağlıyor, susuz bırakıyor. Kaçar kez? 8-10 kez bunu yapıyor. Bazen de başkaları açmış, görmüş, bırakmış. 3 kere de bunu dağda boynundaki ipi ben açtım. Susuz bir şekilde bırakmışlar. Ponci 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 ponci. Gel gidelim. Gel boncukum. Hani evet, sıpadır yaramazlık yapıyor, gidiyor. Atı kovalıyor şu bu. Ama sizin bu şekilde gidip onu dağda susuz bırakmaya hakkınız yok. Bağlayıp kafasına şu torbayı geçirmeye hakkınız yok. Şimdi yapın bakalım. Ne de olsa. Bundan sonra sizi drone'la takip edeceğim. Drone'la sizi takip edeceğim.
Sizin nasıl eşeğe bağladığınızı, torba geçirdiğinizi o şekilde sizi yayınlayacağım. Birebir. Boncuk. Ta evde oturuyordum. Çıktım buraya kadar. Hatta dedik acaba bizimki değil midir? Pişko, pişko, pişko. Gel. Gel, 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 gel boncuk. Gel, gel, gel. Boncuk. Benim boncuklarım, boncuklarım. Boncuklarım. Pıtırıklarım.
Maliş. Boncuk mini. Boncuk boncuk. Minnoşum. Minnoşum. Gel bebi. Gel bebi. Gel bebi. Gel bebi. Gel gel gel. Kuzu kuzu küçük kuzu. Erkek tay. Diğer hepsi dişi. Küçük boncuğum. Gel bebi. Oy oy seni yerim Bobikom. <laughs> Seni yerim küçük Bobi. Atlar arkadan çok da yaklaşmamak lazım. Tekme atabilirler. Keçi huylandıklarında yapar. Normalde yapmazlar. Boncuk lele. Bunun yavrusu kışın öldü 2 günlükken. Yoksa iki tane küçücük tayım olacaktı. Bir tanesi duruyor. Malikanınki de Balkan Rüzgar'ınki. Bunun küçüğü öldü. Yoksa bunun gibi küçücük iki tane olurdu. Bu at diğerinden bir ay önce doğuracak çünkü ikisini beraber gönderdim ama bununki tutmadı. İkinci kez aşım yaptırdılar, ondan sonra oldu. Kilo almışlar benim küçük taylarım. Otlar az ama yine de iyiler.
Gümbür gümbür yavrusu. <laughs> Çok değerli bir tay. <coughs> Şimdi bu ikisinin babası da kardeş. Şu dişi sağ taraftaki, o da Bayemir aygırın yavrusu. En çok kazanan Kaysberg çocuklarından Gümbür Gümbür, ikisi de Kaysberg. Tabii diğeri erkek olduğu için daha değerli ve ya o onun babasının yavrusunun ilk ki Nisan'dan koşmaya başladı. Bayağı da başarılı ve popüler. Çok kazanan yavrular var ve şu an bu yıl önde. Ama şunun babası daha gelecek yıl ilk yavrusu koşacak. Gelecek yılda bunun fiyatı fırlar. Ancak bu dişi tabii. Erkek olsaydı bayağı bir şey yapardı. Bakalım. Bunlardan satar mıyım artık? Koşturur muyuz? Ne yaparız? Gelecek yıl belli olur. Gelecek yıl bu dönemlerde burada 4 tane tayımız var. Bunlar koşacaklar. Yok, bu dönemlerde koşmak için 5 aylık eğitime gidecekler. 5 aylık eğitimden sonra Nisan gibi bir sıkıntı olmazsa da koşmaya başlayacaklar. İnşallah. Tabii ki içlerinde güzel kazanan mutlaka <laughs> olacaktır diye tahmin ediyorum. İşte onda gelecek yıl değil de diğer yıl Nisan'da bakacağız. Mustafa da geldi. Burada atlar var, gidiyor başka atların yanına. Artık eve doğru yavaş yavaş gitmeye başlayalım. Artık zamanı geldiği için de karamık dediğimiz meyveler olgunlaşmaya başlıyor arkadaşlar. Normalde bunlar, ay bakın böyle siyah kan kırmızı renk var. Bizim yörede buna karamık diyorlar. Sizin yörede neyle anılıyor bilmiyorum ama tadı çok güzel. Tam olgunlaşmamış ama %80 oranda olgunlaşmış. Böyle bunu yiyorsunuz. Hoş. Şekerli.
Çok hoş bir tadı var. Çok da faydalı. Evet arkadaşlar, şimdi bu kadar. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.